Hmm, bir kadınla buluştuktan sonra oldu. Recai, birkaç soru soracağım. Akşam pavyona gidek mi?
Hayır, hayır. Pavyona gidemem. Orada kadınlar var.
He. Başka bir şey deneyeceğim. Hadi davran bakalım.
Kocacığım, hadi kupon yapalım. Mesela ben bir maç olayım. Üste üstümle oyna. Alt de.
Gidin doktor, götür onu buradan. Götür. Ege, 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 Ege. Kadın görmek istemiyorum. Kadın istemiyorum.
Tahmin ettiğim gibi aşırı derecede kadın ilgisine maruz kalmış. Ağır bir travma.
Tedavisi ne peki?
Tedavi mi? E tedavi için mi çağırdınız? Ben de dalga geçeriz diye çağırdınız sandım.
Lan siktir git! Siktir git! Oğuzhan götür lan bunu!
Karaç git! Git bu evden!
Siktir, siktir gidin!
Git! Git!
Abi gözünü seveyim kendine gel abi. Ne olur kendine gel. Bak sensiz biz bir hiçik. Zenginliğin ne olduğunu bile senden öğrendik abi. Allah'ın zevksiz, tavuk döner ayranla doyan fakiriydim ben abi. Hem seni bu hale getirenlerden intikam almayacak mısın? He? Bu bir başarı hikayesi değil. Bir intikam hikayesi olacak. Şimdi söyle, intikam alacak mısın?
Alacağım. Onların amına koyacağım.
Merhaba. Ya ama yeter ya. Ailecek nuditinin pençesine düşmüş müptezellersiniz. Biraz özel hayata saygı be.
Giyin abi, giyin, giyin, giyin. Üzerine alınıyor, üzerine. Bu konularda kendiyle barışık değil. Ya yazık lan, yazık. Abi biraz açılırsın dedik, kahveye getirdik. Fazla açıldın. on altı tost yemek nedir ya?
Sezai abi bak yine söylüyorum. Biz buna yol verelim gitsin. Bu patates, bundan bir cacık olmaz.
Yok Oğuzhan, kendime geldim yavrucuğum. Sezai, bundan sonra sen ne istersen hemen yapmaya hazırım. Şimdi emret, o geceki pavyona gideyim, bir trilyon lira para edeyim ya.
Allah Allah abi, niye ben senden öyle bir şey isteyeyim ya? Şeytan o şeytan. Beni şeytanla bir mi tutuyorsun? Niye beni küçümsüyorsun ya? Bunun konumuzla ne alakası var abi? Beyler bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bu Metin'le Ali kendini fazla güvende hissediyor. Onları bir şekilde rahatsız etmemiz lazım. Tırsıttırmamız lazım. Tırsınlar.
Doğru konuşuyorsun. Bir de dükkanın önüne arabayı çekmişler küfreder gibi. Gözümüze sokuyorlar, gözümüze.
Araba mı? Lan arabayı mı patlatsak? Ha? Belki biraz tırsallar.
Ben müsaadenizi rica ediyorum çocuklar.
Hakikaten bir pavyona mı gitsek ya? Orada bir insanın kafası açılıyor biliyor musun? Yani brainstorming için çok ideal bir ortam bence pavyon.
Oo, bombayı bıraktım. <laughs> Abime yarasın, tuvaletten mi geliyor?
Yok bu oğlum. Hakiki bombayı bıraktım. Patlattım arabayı lan. <laughs>
Abi ben arabayı patlatalım derken camını kıralım, içinden teybi alalım diyordum. Sen ne yaptın ya?
Ya müsaadenizle dedim size.
Ya hayır, bir de arabayı patlattın. Niye gidip yanlış arabayı patlatıyorsun? Hadi kimseye çaktırmadan buradan ufak ufak uzayalım. Recai abi, senin de Allah belanı vermesin. Bir travma yaşıyorsun, zırlıyorsun, bir terör örgütüne dönüşüyorsun. Ne cins bir insanmışsın sen, anlamadım. Hadi yürü.
Abi el alemin arabasını patlatmak da nereden çıktı? Öyle deli manyak işler olmaz ki.
Ne yapayım oğlum? Sen de beni dolduruşa getirmeseydin. Ben bir şeye kanalize oldum mu tam oluyorum.
Abi sen İkinci Dünya Savaşı'nı bitireceğim diye atom bombası kullanan Amerika mısın?
Abi sen pire için yorgan yakan adam mısın? Pire bu sonuçta. Bu nasıl bir pire sevgisi? Bir pire için değer mi?
Oğuzhan sen bu atasözünden ne anladın yavrum?
İşte pireyi çok seven bir adamın pireye olan sevgisini göstermek için, yani pire için yorganını yakıp üşümeyi hatta donmayı göze alması.
Ulan şu anda Türk Dil Kurumu'nda en az iki kişi intihar etti be. Sırf senin bu gerizekalılığın yüzünden.
Sen T D K'ya itlik mi yapıyorsun lan? He? İtlik mi yapıyorsun lan sen T D K'ya? Bir defa o atasözü değil, deyim deyim. Atasözü yargı bildirir. Hızlı giden atın boku seyrek düşer gibi. Atasözü değil o, deyim. Onu da buradan deyim. Öz, basın gidin lan.
Oğlum yavaşın lan, yavaşın. Müzik lan, müzik lan. Allah Allah. Oğuzhan sen bu taşlama işini bayağı yanlış anlamışsın yani. Görüyor musun abisi? Mahalleye kaos hakim olmuş. Her zaman dediğim gibi. Üçüncü Dünya Harbi'ni bilmem. Ama bunun dördüncüsünde taşlarla sopalar kullanılacak.
Ne yapsınlar abi? Hedefte kendileri var sanıyorlar. Hedeftekiler biziz biz. Rahat olun. Daha düne kadar hayran mektupları alan ben tehdit mektupları alır oldum.
Geçmiş olsun. Kimden şüpheleniyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz ki. Yalnız bildiğimiz bir tek şey var. Bunu yapanlar kesin mal. Mecaz yapmıyorum ha. Bildiğin mal yani. Bizim arabayı patlatacağız diye yola çıkıp el alemin arabasını yakmışlar. <laughs>
Yalnız şimdi öyle değil mi? Araba bu araba. Araba arabaya benzer değil mi?
Neyse ney, mahallenin kenetlenmesi. Daha da önemlisi mahallenin biricik değerlerine, bizlere, Metin ve Ali'ye sahip çıkması gereken zamanlar bunlar. Okey?
Birilerinden bir şey duyarsanız mutlaka bize haber edin. Biz şimdi gidiyoruz. Sizi de seviyoruz. Hadi. Hadi eyvallah. Aha.
Abi hadi arabayı patlattın. Niye bize söylemeden adamlara tehdit mektubu yolluyorsun?
Kim ben? Hiç aklıma gelmedi ki gelse yollamaz mıyım?
Ee, sen yollamadıysan kim yolladı? Bu iki angut yollayacak değil ya. Kim yolladı lan bu mektupları? Kim yolladı acaba?
Ya da kimler?
Hadi sayalım ya. Bu ikisini günahı kadar sevmeyen kim var?
Bir, Selçuk Aydemir. Gerçi o işini böyle patlamayla matlamayla halletmez. Direkt dalar. İki, biz. Biz de petrolü bulmadan önce onlara sempatik bakıyorduk.
Üç. Üç yok. E biz de petrolü bulmadan önce bunlara sempatik baktığımıza göre Selçuk petrol bulmuş.
Cinnah. Onun işi değil bu. Demek ki mahallede petrol bulan başka birileri daha var.
Hmm.
Oğlum burada çene suyu çorba yapacağımıza kalkalım araştıralım. Kimde çıkmış petrol? Hadi yürüyün.
Turgut Bey, Turgut Bey. Artık Turgut gitti, Turgut Bey geldi.
Ne oluyor Sezai? Hayırdır? Bir selam vereydin ya.
Onu da alırdın zaten, acımazdın. Birikmiş aidatlarını ödemişsin. Kapıcı söyledi. Sorarlar adama bu değirmenin suyu nereden geliyor diye. Sor Oğuzhan.
Bu değirmenin suyu nereden geliyor Turgut abi?
Oğlum, borçlar birikince kimse mağdur olmasın diye hanımın bileziklerini bozdurduk. Ne?
Öyle mi Turgut Efendi? Peki telefon? Yeni telefon almışsın.
Evet, sabit hat çektirdim dükkana. Cep telefonu pahalıya geliyordu. Zaten kendi cep telefonumu da sattım.
Bana bak Turgut, biz senelerdir aynı kaptan yiyip içen adamlardı. Ne oldu bize?
Ben evden sefer tasıyla yemek getiriyordum. Sen de her öğlen üzerine çöküyordun Sezai. Dara düşüp getiremeyince ne hikmetse sen de uğramaz oldun.
Beyler biz uzayalım buradan. Ben bu konuşmanın sonunu biliyorum. Biraz sonra bir ay sonra geri vermek üzere borç isteyecek kaç. Ne yapıyorsun lan orada? Çırak mı girdin Şerif abinin yanına?
Yok baba, Şerif amca anahtarı evde unutmuş, işe gitti. Taş aradı bulamadı. Kapı kapanmasın diye beni kapının arasına sıkıştırdı. Gelmesini bekliyorum.
Niye seni içeri almıyor Şerif? Yoksa bu Şerif bir şey mi karıştırıyor?
Yok amca, evinde kaldığımız muhasebeci var ya.
Lan oğlum o benim işte. Allah Allah. Abi bu bir türlü beni tanımıyor ya. Her akşam eve geliyor. Her akşam kapıyı ben açıyorum. Pardon yanlış ev diyor. Geri gidiyor.
Anası ayrı korunuyordu. Ben zaten çift kat giyiniyorum biliyorsunuz. Evlat değil, grip virüsü. Tokalaşırken geçti anasına bu. Ee, anlat bakalım, muhasebeci diyordun.
İşte o ibnenin musluğu bozulmuş, annem tamire çağırdı Şerif amcayı.
Ne? Şerif senin evde mi lan? Oğlum ben kimse eve girmeyecek demedim mi? O ev bizim mahremimiz, en kıymetli bu evde.
Annem senden sonra tövbe etti baba. Bir daha bir erkekle asla diyordu.
Lan bana ne lan anandan? Şerif abi her şeyi öğrenebilir. Koşun abi, sen odunu al, Oğuzhan, doktoru ara, A planı.
Recai amca bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrucuğum.
Amca baba yarısıdır diyorlar, doğru mu?
Doğrudur yavrucuğum.
Bana yarısı bile yeter. Sana baba diyebilir miyim?
Siktir yavrucuğum. Ya bu nasıl mahalle? Kimi anasını yamamaya çalışır, kimi avradını.
Lan koşun!
Odunu ver abi. Abi, Oğuzhan. Hmm. Arkadaşlar biz buraya niye geldik?
İşte Şerif Oğuzhan'ın musluğunu tamir ederken petrole uyandı mı diye.
Ulan madem öyle eve girer girmez niye koştun mutfağa diktin tepene suyu?
He la şadırvan mı bura? elli kere dedim bardak kullanın diye.
Hiç.
Bana ne bakıyorsunuz oğlum? Ben mi içtim oğlum suyu? Hedef şaşırtmayın. Oğuzhan sen de koştun tuvalete hemen çöğürdün. Oğlum sen ayakta çöğürme lan. Oturarak çöğür. Daha rahat edersin.
<laughs>
Beyler olaya verin kendinizi. Herkes Metin Özdemir olamaz.
Bir dakika. Sezai abi sen de eve girer girmez telefonunu şarja takmışsın. Gözümden kaçmadı.
Biz böyle çok güçsüz olduk ya. Vallahi bak. Bundan sonra siz kale önünde durun. Ben tek başıma oynayacağım. Mabude derhal buraya gel. Oha o nereden çıktı?
Sorma, sorma o soruyu. Boş bulunup cevap verecek katil edeceksin beni.
Hamiyet'in oğlan kuaföre gidecekmiş. Ben bakıyorum.
Nasıl emziriyorsun onu?
Tam olarak emzirmiyorum. Dudak tiryakisi bu çocuk. Ağzına bir şey verdin mi hemen ağlamayı kesiyor.
Hamiyet sen ne doğurdun ya? Daha kundak demiyor benim avradı. Neyse Şerif amca nerede?
Şurada şurada musluğu tamir ediyor.
Mahmude, Oğuzhan'ın musluğu mu?
Değil mi?
Evet, benim musluğum. Bulaşıkları orada yıkıyorum ben. Yazın orada duş almışlığım bile var. Suya para verirsem biterim.
Vay arkadaş, vay arkadaş, vay vay. Adam fakir değil, fukara değil, fu. Neyse, boşa panik yaptık. Bir şey görmemiştir.
Ee, Sezai Efendi. Anlat bakalım. Çok önemli dedin, sabah sabah topladın bizi bir araya. Neymiş?
Birilerinin gözünde siz istenmeyen tüylersiniz. Burundaki siyah lekelersiniz. Kulak kılısınız. Sarkık ve küçük göğüslersiniz.
Küt böreğindeki köşeli dilimsiniz. İki arabanın park edeceği yere ortalığı park eden şoförün annesisiniz.
Çay tabağının kenarında ıslanmış küp şekersiniz. Fotoğrafta yanlış yere bakan angutlarsınız.
Tur mu dönüyorsunuz lan? Bir sakin. E anladık birileri tarafından istenmiyoruz da.
Cinnah! Birileri diyerek çemberi daraltamazsın Metin. O çemberin çapı ekvatorun çapına eşit olabilir.
Misal Sokaktaki çocuklara sizi sorduk ve beş popüler cevap aldık. Bir, onların ikisinden kale direğe yapıp tek kale maç bile yapamayız dediler. İki.
Tamam lan sus. Ee, kim yazmış bu mektubu?
Kesin tanıyan birileri. Tanıyan birileridir abi. Sizinle vaktiyle yakinen vakit geçirmiş ve sizden nefret etmeye zamanı olmuş biri.
E o zaman bütün mahalle şüpheli. Demek sizin mahalleden gitmenizi istiyorlar. Bakın aklıma ne geldi. En iyisi siz gidin.
Hı. Ama sevdiklerinizi de yanınıza alın ha, onlara zarar gelmesin.
Olmaz. O iş yaş. Daha önce hepinizi yerinizden yurdunuzdan ettik. Bir daha öyle bir sorumluluk alamayız değil mi abisi?
Bize mi dedi lan? Bak moralim bozuldu vallahi şimdi.
Eskiden mahallenin çocukları sokağa biri girdiği zaman yanlarına koşar, elinde torbalarını alır, eve taşırdı. Şimdi zamane çocukları böyle mi ya? Topallayan bir çocuk gördüm. Sırf torbaları taşımamak için. Ama ben yer miyim? Taşıttım torbaları eve kadar.
Anne sen Arif'i mi diyorsun ya? O çocuğu araba çarptı harbiden topallıyor. İyileşmedi onun bacağı.
Hanımefendi anneniz mi?
Ee, evet, her ne kadar inkar etse de kendisi bizim fizyolojik olarak, biyolojik olarak, ruhani olarak mantıken anamızdır.
Ya bu Hilmi var ya resmen Gregor Mendel gibi bütün mahalleyi birbirine çaprazlamış. Analarına zigot muamelesi yapmış.
Oh, misafirlerimiz mi var?
Vallahi biz de gidiyorduk Hamiyet. Kızma ne olur.
Ne gitmesi ayol, ateş almaya mı geldiniz? Durun ben size hemen bir çay demleyeyim. E, beyefendi merhaba, ben Hamiyet. Tanışalım.
Selamünaleyküm hanımefendiciğim. Ben Deniz'de Recai.
Aleykümselam Recai.
Lan oğlum ya hadi Hilmi garip adam. Ama siz niye beni çoluk çocuk sahibi kadına yolladınız oğlum?
Abi biz seni Hamiyet'in yanına mı yolladık? Hilmi'nin karısı Derya'nın yanına yolladık.
Oğlum o zaman bir zahmet adını söyleseydiniz lan. Ben bunu Hilmi'nin karısı sanırım.
Brış, brış, brış. Sakın, sakın o lafı tamamlama. Vallahi abim demem yatırır keserim ha. Duygularımla oynamayın lan benim.
Dur ben o meseleyi hemen hallediyorum. Hemen. Hamiyet Hanımcığım size karşı nasıl mahcubum. Vallahi yüzüm yerlerde. Çok özür dilerim. Ben o akşam sizi başkasına benzetmişim.
Benzemez kimse bana. Ben eşsiz bir parçayım.
Hayır yani o zaman başkasını umarak.
Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer. Gel şöyle bakayım. Gel. Ay sen ne tatlı şeysin böyle. <laughs> Yaradana kurban. Senin sırtın güzel mi? Sırt erkekte çok önemli. Güzel sırt.
Kadın beni resmen taciz etti. Yanağımdan makas aldı. Sırtımı falan soruyor bana ya.
Çayı koydum çocuklar, bir gelin bakayım.
İki tane.
Hadi hemen çıkıp yatın.
He? Anacığım ne yatması ya? İçeride misafir var. Yatarım diyorsun yani sabahın köründe.
Yatın ulan. Anne sözü dinleyin. Çıkın yukarı. Hakkımı helal etmem. Hadi.
E bir iki saat kestirelim o zaman. Önden sen kestir abi. Hadi.
Allah Allah. O zaman bak saat kuralım abisi. Yiğit'le buluşacağım. Pış pış.
Çocuklarımı yatırıp hemen geliyorum.
Abi dostluk maçına Brezilya'yı çağırmış milli takım gibi olduk. Bitti ki bizi bitti ki.
Kaç kaç kaçın. Hadi hadi hadi. Kilitlemiş. Kapı kilitli lan. Pencereler. Koşun.
Yürü yürü. Pencereleri de parmaklıklarla kapatmış. Ya bu kadın beni kapatması yaptı be.
Allah Allah. O zaman ben Metin Ali abinin yanına çıkayım da uyuyayım onların koynunda.
Gel lan buraya. Buraya buraya. Ulan ben kalsa mıydım acaba?
Lan hani sen denizi temizleyip ortadan kaybolacaktın?
Açık konuşayım yemedi.
Saçların?
Onunla yaptıydım dramatik olsun diye.
Oğlum bir daha böyle aptalca işlere kalkışma lan. Korkudan canım götümde attı lan.
Ne konuşuyorsunuz lan orada fısır fısır? Neye kalkışmış böyle?
Lan! Ya benim dükkanı patlatmışlar. Cuma'ya gittim geleceğim yazısı asmıştım cama. Onu bile çalmış şerefsizler ya.
Oğlum bu mahallede bir şeyler dönüyor ya. Yakında çıkar kokusu.
Bu sefer doğru araba patladı.
Bakmayın oğlum bana, vallahi ben değilim.
Lan ne oluyor lan burada?
Metinli Ali, sanatçı ne zaman çıkacak? Hmm.
Tamam mıyız abisi?
Ey ahali! Kusura kalmayın bu saatte topladık sizi ama konu mühim olmasaydı etmez idik.
Yalnız çocuklar bakın ben bu gidişatı beğenmedim ha. Ne bu ya böyle sabahın köründe dansörü çağırmalar falan. Ya bu mahallenin bir onuru, bir gururu, haysiyeti, şerefi, namusu var ya.
Oğlum daha siftah yapmadık lan. Para takamayacağız sanatçıya. Dans alemine rezil olacağız. Hadi ondan sonra bir daha getirtin bakalım getirtebiliyorsanız.
Yapmayın ya.
Turgut abi az. Ya mesele başka.
Ben ilk defa dansöz göreceğim. Şu para takma olayını bana bir anlatsanız. Kağıt para normal de. Bende bozuk para var. Bunları ben nereye nasıl takacağım? Ha ne dedin?
Kartal ben sana bir aylık... Abiler bir dinleyin lütfen ya.
Hey gidi. Yılbaşında dansöz çıkacak mı çıkmayacak mı diye tartışırdık kendi aramızda. Yaşım küçüktü o zaman. Uyuyakalmışım televizyonun başında. Kendime söz verdim. Bir gün o kadar büyük olacaktım ki benim istediğim saatte oynayacaktı dansöz. Ergin aklı işte. Sabah sabah ne dansözü lan? Çocuk musunuz lan siz? Allah Allah. Ne saçmalık ya.
Anam!
Büyük Hilmi'nin çıkmak istediği kapı kilitli. Hangi çılgın cesaret eder buna? Kapı tokmağıyla tokmaklayayım mı lan hepinizi? Kartal! Güvenlik kameralarını kapat.
Ama siz bizi dinlemiyorsunuz ki. Ya dansöz mansöz yok.
Hadi dansöz yok. Mansöz nasıl olmaz ya?
E ben bu bozuk paraları nereye takacağım?
Bir dakika, bir dakika. Siz bizi kandırıp dansöz çıkacak diye buraya mı çağırdınız lan? Eşkıya mısınız oğlum siz? Cem Yılmaz filmi mi bu? Gönderme mi yapıyorsunuz lan çakallar?
Ne yapaydık abi? Mühim bir meselemiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Bir derdimiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Mevlüt okutacağız dedik, gelmediniz.
Hmm.
Ama beleş dansöz var dedik, bakıyorum da hepiniz damatlıklarınızı kapıp doluştunuz buraya.
Aynen ya. Eskiden böyle miydi kardeşim? Mahallenin aşağı tarafında bir kelebek kanat çırpsa, üst taraftan sarı fırtına Metin mahallemizi ziyarete geldi diye sevinirdik ya. Bir kendimize gelelim. Lütfen lan, lütfen.
Bana bakın. Sizin derdiniz ne bakayım? Hı? Söyleyin hele.
Ey mahalledaşlar! Sizlerin de bildiği gibi gözümüzün önünde borla çalışan arabamız yok edildi.
Kim? Bir dakika, bir dakika. Ne malum bizim yaptığımız?
Abi biz siz yaptınız demedik ki.
He?
Ha, demeyin de zaten çünkü biz yapmadık.
He. Estağfurullah. Ya aslında aklımızda birkaç kişi var ama kimsenin de günahını almayalım. Yani ispatlayamayacağız çünkü.
Kim Ali?
Kim yapmış olabilir ki?
İspatlayamıyoruz işte ya. C I A, F B I, James Bond, Polat, küçük piyonlar değil bunlar ya. Büyük başlar var, büyük başlar bunları yapanlar.
Bunlar var ya bunlar. Bizi gittiğimiz her yerde bulurlar.
Bu biz dediğin kimlerden oluşuyor Ali? Hı?
Ha?
Mesela senin biz dediğine biz siz diyebiliyor muyuz? Siz gidin bu mahalleden, gidin. Kaçın saklanın lan. Vallahi bak dertleri sizde oğlum bunların. Bu kadar masum insanı üzmeye ne hakkınız var lan? Gidin lan, gidin, gidin.
Ya kaçıp gitmek çözüm değil ki, sorun abicim. İhale büyüdü. Çok büyük örgütler var bu işin peşinde.
Arkadaşlar mahalle olarak bir arada durmalıyız.
Heh, vallahi ya. Mahalle bir arada durmalı, bu ikisi gitmeli.
He? Gitmek çözüm olursa... Ya arkadaşlar yanlış anlaşılıyoruz şu an. Bir saniye. Biz sizi buraya çağırdık çünkü dikkatli olmanı izlemek için.
Gözümüzü görünce arabayı patlattılar Oğuzhan. Gitmek çözüm olsa bizi biliyorsun. Anında kaçıp gideriz yani.
Hakikaten ya. Siz şu an Hilmi'nin gözünde var ya, kaloriferli evdeki baca deliğisiniz şu an. Evet, sobalı günleri hatırlatmaktan başka hiçbir olayınız yok. Hep dert, hep kahır, hep sıkıntı. Bence de. Gidin siz gidin. Gidin vallahi gidin ya. Gitsinler gitsinler.
Ya C I A, K G B, Stasi, Mossad diyorum. Örgüt bunlar, örgüt. Kod markası değil kardeşim. Nereye gitsek bulurlar biz.
Ya kırk yıllık huzurumuzu bozdunuz be. Mahallenin birliği kalmadı sizin yüzünüzden.
Sana ne oluyor lan? Daha dün geldin. Gitmek çözüm değil ya. Şu abinle konuş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi çok değerli bir araba mahallenin ortasında patlatıldı. Değil mi? Evet. Büyük adilik, büyük şerefsizlik yapıldı. Öyle mi? Evet. Evet.
Bunu yapanın yatacak yeri yok. Allah onun belasını versin. Kolu alçıda olsun da taharet musluğuna yetişemesin. Öyle mi? Evet. Ve birinizin de aklına benden şüphelenmek gelmiyor öyle mi? Evet. Evet. Siktir gidin lan. Yazıklar olsun size. Ettiğim bütün itlikler de haram olsun size. Haram olsun.
Ayıp ama şimdi küfür ediyor.
Şerif abi.
Ben yaptım ulan. Ben patlattım arabayı. Keşke ellerim taş olsaydı da yapamasaydım. Size itlik eden de kabahat. Ulan bunca yılımı verdim lan ben itliğe. Birinizin bile aklına gelmedi. Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan hepinize lan.
Kilitli ya kapı. Oğlum açıldı. Bizim!
Ne var lan?
Söyleyecek bir lafımız yok.
Seyirciler hazır mıyız?